Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Dünkü videomuzda önce, yani dünden önceki gün 103 abone olduk. 103 abone olduğumuz için bu arada kuş sesleri gelebilir. Gık gık diye. Bir şeyler var da güvercinler. Buradaki mega kutuya ulaşmaya çalışacağız. Bu farklı bir hesap. Ve bakın bu hesapta ne var? Düt, düt ve ta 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 ta. Leon var. Colette var. Bir de Lou var. Yani efsanevi. Fark ettiyseniz bakın yan yana işte altı seviye. Valla ben dur. Şimdi götürelim. Yükseltek şunu. Tamam. Bugün neyle yapalım? Şimdi bugün 5000 olacağımız için bize bunu yapmamız için çok güçlü bir karakter lazım. Ben diyorum ki bunu bulla yaparız.
I don't take I'm in charge.
Dur, emojisi varsa emojisi
You wanna brawl?
varmış.
No, I'm in charge.
Ha, şimdi şu emojiyi yapalım. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Başlayalım oyuna hadi. Tamam. Tamam, oyun yükleniyor. Bu arada Brawler Talk'a, yani yeni sezona rüzgar esti lan, kapı kapandı.
Don't mess with the bull.
6000 var, ne düşünüyorsunuz yorumlarda belirtin lütfen. Hop aldık. Dur. Biraz canımı doldurmam lazım. Zaten öldürseydin onu. Şunu şöyle şöyle çok güzel. Şöyle bir şey yapıp şurayı kırayım. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel gidiyoruz. Burada canım da olsun. Çok iyi tutmamız lazım. Ah be.
No, I'm in charge. Don't mess with me.
Uf. Hop. Topu aldığımı bile görmemişim. Tamam, bu arada bu videoda çok konuşmazsam özür dilerim çünkü odaklanmam lazım her yere. Çünkü sonuçta 5000 kupa olacağız. Tabii odaklanacağım. Ah be. Odaklanmayayım yani. Bu arada ben birkaç kere denedim yapmak. Çok zor. Ah be, gol yedik. Aslında ben şey iyi oynarım da canlı yayın varmış. Bunda izlemeyi istiyorsanız bir diyor 7 like gelsin. Hesaplaşma olsun. Hem hesaplaşmada görevimiz de vardı. Bakın tamamlamışım. Hatta bu eklendi. Hop.
Yo, I'm in charge.
Bu arada oyuna yeni eklenen Bonnie ve Otis karakterini beğendiniz mi? Beğendiyseniz yorumlarda belirtin. Ben Otis'i çok beğendim. Yani çok güzel karakter olmuş. Bir daha konuşmayacağım ya. Zaten iki jeton gelmiş. Bu arada size bir şey diyeceğim. Demeyeceğim. <laughs> Şaka yaptım. Çok güzel. Aa, Kasmışım be. Oo. Nerede? Orada.
Don't mess with the bull!
Ve ilk 10 kupamızı aldık. Geriye bir 300 kupamız kaldı. Yani tam bir 30 oyunumuz kaldı gibi. 30. Evet, 30 oyunumuz kaldı. 30 oyunu bu arada bu çok olabilir. O yüzden özür dilerim. Ya.
Don't mess with the bull!
Bu arada arkadaşlar şey merak ediyorsanız neden hani soru cevap gelecekti neden gelmedi diyorsanız yani öyle kötü yorumlar atmışsınız ki YouTube yorumları kaldırmış. Yani gerçekten size helal olsun. Bunu yapabildiyseniz size helal olsun diyorum.
Don't mess with me!
Başka bir şey de tabii ki diyorum. Size konuşmadan yapamam ben. Oo, Pro da varmış. Aa, burada da bu var. Sıkıştım.
Not funny!
Şu şeyi öldürsem. Öldür bir. Sağ ol be. Kralsın. Bir de kayıt şeyine kaç kişi kaldığını da göremiyorum. İyi bari görevi tamamlamışız.
Don't mess with the bull!
Hop. Büyük kutuyu da açarız. Mega kutuyu da açarız. Bul pek olmadı. Ne alabiliriz? Bakıyorum da. Orada bir şey gördünüz. Tabii ki. Dynamike. En iyi oynadığım karakter. Video 8 dakika olmuş. Bir saat olursa benim suçum falan değil. 5000 kupa olmak çok zor. Benim suçum değil. Neyde oynasam ki? Dur aslında. İlk önce şey yapalım. Şuradan çıkalım. Ben en iyi savaş topunda oynuyorum. Zaten şimdi iki kere olsa bir. Dur burada bir.
Ah be. Hesaplaşma yine daha mantıklı ama hesaplaşma da kolay bitiyor ama bu da zor bitiyor ama ne diyorum ben ama gol attık. Atarsın. Tövbe estağfurullah. <laughs> Tamam. Jesse öldürür onları. Canını azalttım ben. Ha! Bir kere vursaydı ikisi de ölecekti. Hem görevim varsaydı o da tamamlanacak. Hop. Gıt. Evet. Ama bir yandan da ne oynayabilirim? Barley oynayabilirim. Tam Barley oynayalım. Hem Barley'nin hasarı da yüksek. Beş jeton geldi mi bir şey olacakmış. İyi bari.
Another round?
Omega kutuyu açamazsak da bir sürü kupa kasacağız. Buna emin olabilirsiniz. Tamam, öldürdüm. Oo, bir Barley daha var. Adamın ismindeki sayıdan 2 çıkarın. Bye. Çok güzel, çok güzel. Aa. Dur, sen gelirlerse ben atıyorum. Ne yaptı? Dur, yine süper özelliğim dolu. Minus four, minus four, minus minus four, minus over, minus over, minus four, minus Ya çok güzel aldım topu. Gidiyorum gol atmaya be. Bu arada ismi gördünüz.
Ready for another?
YouTuber'lardan taktik alıyorum. Zaten taktik sayesinde Leon çıktı. Bakın. Hala burada.
Time to brawl. Time to brawl.
Spelllerimiz de var.
Ha, kalmamış neyse. MB 300 zaten o şey oluyor. Birkaç kupa kasıp videoyu bitiririz. Zaten video süresi biraz uzun. Zaten ben videoları 10 dakika falan yapıyorum. Kanalımdan birkaç video izlediyseniz. Niye yıkılmıyor bu? Tam atıyorum. Yıkılmıyor. Onun içinde de su var. Ama kum yıkılmıyor. Bak atıyorum yıkılmıyor. Tamam, sert kum olabilir. Sert kumlar fazla olmaz da. Ama oradaki minicik kum nasıl olmuyor?
Ready for another?
Bunlar kesin takım kurdu ha. Bunlar da iyi ikilidir. Üçlüdür pardon. Ne ikilisi? İki takım oynamıyor. Ah be. Ah be kardeş.
Ready for another?
Bizim de golümüz vardır inşallah.
Customers.
Ama yoktu değil mi? Video kayıt şeyinden dolayı şu sol üstteki her ne varsa oradaki hiçbir şey göremiyorum. Son dakika golü, son dakika golü. Son dakika golü olması lazım. Hadi. Kaybettik. Ha, neyde oynayabilirim? Aslında tam tamam, ben şeyimi buldum. Bak ne yapacağım, bakın sihire bak. Sihir değil aslında ama. Hop burada ne var? Şey. Hop burada ne var? Lu. Lu ha.
Now with 12% more goodness.
Ben de gizemli.
Gee willikers! Don't you
Şimdi bir şey diyeceğim aslında. Gizemli desen.
Frosty treat that'll keep you on your feet. Yahoo!
Bu adam kesin gizemli çıkarma taktiği yaptı. Gizemli çıkarmayı çok istiyor. O yüzden gizemli çıkartma taktiği yaptı bak. Yapmadıysa
Flavor sauce.
benim adım da o. <laughs> Böyle mi oluyormuş?
Freeze!
Ha, olmadı.
Have a bliss ball!
Başaramadık abi.
Shame on you!
Ah.
I'm just shooting the freeze. You want ice with that?
Pıt. İyi.
Uncle Lou is here for you.
İşte intikamı alanın intikamı böyle olurmuş. Öyle bir söz yok ama. Ben iyice mükemmel bir atıştı. Ben de çok iyi oynarım koltuğu.
Filled with vitamin G.
Yok. Hop. Çok güzel.
Shame on you.
Evet.
Uncle Lou is here for you.
Az önce ben kendi süper özelliğimden mi etkilendim?
Uncle Lou is here for you.
Hayır, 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 hayır. Evet, hayır, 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 hayır. Öndelermiş, öndelermiş, öndelermiş.
Keep it frosty.
Bazı haritalarda. Keşke temizlik modu olsa da temizlik modunu oynasak.
Whiz, try a Blizz.
Bu kupa kasma değil de kupa kaybetme videosu oldu. <laughs>
I got crushed. Try a Blizz ball, y'all.
Ama adamların vurduğu hasar
Uncontrollable. You're on thin ice, my friend.
8 kere 3000 vuruyorlar. Ben adamlara 3 kere 506 vuruyorum. Yani adamların her türden faydası var ya. Keşke şu Brawl Stars'ta takım değiştirme olsaydı ha. O zaman valla her takım benim yüzümden kaybederdi.
Nasıl şeker? Şekerledim.
The balloon needs a rest.
Şekerlemedim.
Now with 12% more goodness, have a bliss ball.
İyi öndeyiz.
You're on thin ice, my friend.
Ulan.
I'll be right back. A frosty treat that'll keep you on your feet.
Şu süper özelliğimle Frank gibi olsa çok güzel olur. İnşallah Fang dememişimdir. Çünkü ben Fang'le Frank'i karıştırıyorum. Hayır. Öndeyiz, öndeyiz. 21 saniye daha dayanmamız lazım. Hop şunu öldürürsem çok güzel, çok güzel, çok güzel. Tamam. Bir saniye. Evet. Ve 8 kupamızı aldık. Beleş büyük kutuyu da alalım hemen. Tek hesaplaşmada. Neyse Lu'yla duralım. Öleceğim orada gaza. Ben ondan sonra çıkacağım. Oğlum nasıl harita lan? Dur hemen gaz alayım. Gaz. Gaz Bey neredesiniz? Ha, Gaz Bey beni öldürüyor. Çok güzel. Öldürdü. Şimdi şunu tartışmamız lazım. Tartışmayalım. Güzel yaptı.
Try a bliss ball, y'all.
Tamam, şunu şöyle yap, şunu aç. Düşünsenize bir şey çıkıyormuş böyle. Spy falan çıkıyormuş. Valla öyle olsa yemin ederim kalpten giderim.
Oh yeah, turn it up the let's go.
Aa, ezanla başladı. Şimdi sesim nasıl duyulacak?
It's time to level up.
Aynen, korna çal, korna korna. Sesim duymasın benim videoda.
For real? Gotta flex.
Yemin ederim bütün dünya sırf şu videoda sesim duyulmasın diye uğraşıyor.
Okay, you got skills.
Neyse.
It's time to level up.
Kupa fazla kasamadık. O zaman ne yapalım? Ne yapalım? Hiçbir şey yapmayalım. Hadi bay bay.